Arkadaşlar, bizim bugün gün telaşımız var. Günüm var bugün benim. Bir şeyler hazırladım. Kızım da geldi.
Evet, videoyu çeken beni. <laughs> Sürpriz olsun dedim.
<laughs> Evet. Patates salatası yapıyorum Merve.
Evet anneciğim.
Patates salatası güzel gidiyor günlerde.
Neler hazırladın?
Bak neler hazırlamışım bak bir.
Hemen bakın, burada patates salatamız var.
Şöyle. Salatamız var bak. Burada bulgur salatası yaptım.
Bakayım.
Bunun yağından limonu sıkılacak.
Aa, çok güzel. Renkli renkli, evet.
Ondan sonra buna kek yaptım.
Burada.
Üstüne de pudra şeker dökeceğiz. Kar beyaz olacak.
Hı hı.
Ondan sonra cima. Burada peynirli poğaçam var.
O şeyli kabartma tozlu değil mi?
Evet, kabartma tozlu.
Çok güzel.
Burada üç artı birim var.
Poğaçanın adı üç artı bir.
Bu da böyle.
<laughs> Değil mi? Evet.
<laughs> Böyle. Şurada dereotlu poğaça yaptım.
Orada da o çeşit yapmışsın anne bayağı.
O var. Burada da sevgili kızım. Canım benim, ciğerim benim kurabiye yapmış annesine.
<laughs> Ben, ben de evet anneme şöyle kurabiyelerden yaptım, getirdim.
Evet böyle. Ondan sonra öyle işte.
Burada patatesimiz var.
Patates salatası yapıyor. Mantar kavurdum.
Hı hı.
Arkadaşlarıma şöyle dedim, güzel köy mantarından yedireyim dedim. Onlar da bir tatsın, tadına baksınlar.
Evet, değişik olsun, aynen güzel olur.
Değişik olsun dedim. He. Öyle işte.
Mantar, aynen mantar da şeydi herhalde.
Ya mantar da balkonda güzelce kavurdum.
Bakayım. Babamın şey yaptığı değil mi bu? Topladığı mantarlar.
He, babam topladı ya.
Ay çok güzel.
Diyor ya, on dört yaşıma girdim ben diye.
Ay. Evet, ezana.
Zaten diye.
Ezanımız da okunuyor.
Cuma, herkesin cuması.
Cuma bugün aynen. Herkesin cuması da mübarek olsun.
Böyle salatamızı da yapalım. Salata güzel gidiyor. Çayımızı koyalım. Güzelce. Masamızı açalım.
Aha, ayarlayayım ben onları şimdi.
Ha, onları ayarlayalım anne. Böyle işte. Yine tabaklarımızı şey yapınca yine gösteririz.
Şeyi açacağız değil mi?
Masa, ha, masayı, ha, salondaki masayı açalım.
Masayı açacağız. Tamam.
Hem Kur'an'ımız okunacak güzelce. Bugün cuma.
Kur'an da mı okunacak?
Evet tabii Kur'an da okunuyor.
Ay çok iyi.
Evet. Ya böyle beş altı kişiyiz. Öyle çok kalabalık değiliz. Dedik hani hem toplanmışken Kur'an okunsun.
Çok iyi olmuş.
Hem de günümüz olsun güzelce. Oturalım sohbet edelim diye.
Aynen öyle, çok iyi olmuş evet.
Güzel oluyor. Böyle işte.
Ay, en sevdiğim patates salatası.
Değil mi? Herkes çok seviyor patates salatası.
Vallahi çok severim aynen.
Yemiyor ama ya.
Evet de şu şey de güzel olmuş anne.
Ee, o da güzel. Onun da şey olacak Merve.
Şalgam sulu.
Limon sıkacağız, yağ koyacağız hani.
Tamam, yaparız anne.
Tuzunu neyimi atmadım. Onu at. Tabaklara koyacağımız zaman.
Aha, ayarlarız ayarlarız.
O bulgur şey, bas bas bulgur var ya. Şeyde BİM'de satılan.
Büyük iri bulgur.
Heh, ondan haşladım.
Ondan değil mi? Evet.
Şalgam suyuyla.
Şöyle. Güzel.
Güzel oluyor tadı. Geçen bir yaptık da çok güzel oldu.
Evet, annem burada şey yaparken biz de temizliğimizi yaptık. Şöyle. Burada da benim kuzularım var. Anneciğim. Arkadaşlarını bekliyorlar. Birazdan arkadaşları gelecekmiş.
Evet. Şurada çizgi film açtık. Çizgi film izliyorlar.
Evet, hazırlıklarımız bitti. Her şeyimiz hazır. Tabaklara servis yapacağız.
Evet.
Arkadaşlarımız da geliyor.
Geliyorlar.
Aşağıdalar.
Aynen zile bastılar, gelirler şimdi biraz sonra.
Evet, zile bastılar, geliyorlar artık.
Hadi bakalım, ben bunları şey yaparım anne.
Sen he, ayarlarsın.
Ayarlarım artık. Siz
Heh, geliyorlar.
şurada tabaklarımız, bardaklarımızı hazırladık. Burada mantarımız var. Çaylarımız demleniyor arkadaşlar. Ben de bunları tabaklara servisi yaparım. Masa açınca tekrar görüşürüz.
Yunus'un arkadaşı geliyor.
<laughs> Kendimi de göstereyim.
Annesi. <laughs> Ben de böyle artık.
<laughs> Ya iyisin, nasıl olacaksın da, aynen öyle.
<laughs> Evet, öyle. Yasin kitaplarını da çıkarayım mı?
Tamam. Çocuklarım da buradalar. Hazır her şey. Arkadaşlar biz hazırlıyoruz yavaş yavaş hazırlıklarımız.
Çok yedin.
Evet anneciğim. Burada da salatalarımızı hemen koyup tekrar koyalım. Anneciğim hayır dokunmuyoruz bebeğim. Sonra tamam mı? Ben şimdi biraz sonra vereceğim size, olur mu?
Karlar çok yedin.
Evet.
Evet, servislerimiz hazırlandı.
Evet.
Güzelce.
Aynen. Kur'an da okundu.
Evet, Kur'an'ımız da sağ ol annem.
Allah kabul etsin anne.
Teşekkür ederim cümlemize.
Aynen. Şöyle servislerimizi de yaptık.
Allah'ım herkesin cuması mübarek olsun. Şöyle yap.
Afiyetle, şifayla yesinler inşallah.
Amin.
Şurada da turşularımız da var.
Amin. Yaptım.
Aynen.
Arkadaş geliyormuş arkadaş.
Evet, arkadaş geliyor.
Okuldan, okuldan da.
Ah, tamam tamam.
Gel. Bak teyze sana ne diyor, bir şey diyor.
Hadi bakalım.
Bir bak mı?
Afiyet olsun herkese.
Günay teyze ne diyor? Bir bak. Evet, misafirlerimiz gitti. Mutfağımız böyle. <laughs> Merve.
<laughs> Toparlıyoruz.
Makineyi dolduruyoruz. Merve bulaşıkları dolduruyor makine.
Aynen.
Ben de hemen bir etimizi, bir et kavuralım akşama yemek.
Evet.
Pilav yapacağız. Bir de çorba yaparız. Fasulye yemeği mi yapalım bir de yanına?
Yeter anne. Olur.
Ha, yemeğimizi yapalım.
Sulu bir yemek olur.
Salatamız falan.
Yeter anne. Daha ne olsun.
Bugün de böyle olacak annem artık.
Aynen öyle.
He.
İyi, güzel oldu anne.
Evet, çok güzel oldu.
Misafirlerim valla.
Kur'an'ımız da okundu evde. Allah kabul etsin. İyi oldu ya.
Amin. Amin amin.
Yine arkadaşlarımız da güzel, iyiler.
Güzel oldu aynen. Sağ olsunlar.
Yedik işte, komşulardan da çağırdım. Onlar da geldi sağ olsunlar.
İyi.
Güzeldi yani, kalabalıktı, güzeldi.
Aynen güzel geçti.
<laughs> Evet, daha şimdi gitti.
Daha yeni gittiler. Biz hemen mutfağı toparlıyoruz.
Şöyle toparlayayım he.
Bir yandan da işte yemek hazırlığı. Akşama işçilerin geliyor.
Ben yemek. Aynen valla. Ben de yemeğimi hazırlayayım, sen de bulaşıklarını koy kuzum.
Aynen ben de buraları derleyeyim, toparlayayım.
He. He. Biraz etler şey gibi, iri gibi olmuş da.
Yemeğimizi de yapalım.
Şöyle azıcık küçülteyim ben bunları.
He. Küçült anne.
He.
Ben de şuraları aynen hemen toparlayayım, açayım makinayı.
Hemen bir et kavuralım. Pilav yaparız, çorba yaparız, yeter, ne olacak?
Yeter anne, ne olacak, aynen öyle.
Daha böreklerimizden, poğaçalarımızdan arttı, kek arttı.
Var var, hepsini geri koydum şeye.
He, onlardan da yemek isteyen yesin.
Onlardan falan akşam da çayın yanında falan yerler yine.
He. Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Beren'le şöyle bir açılış yapalım. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bakalım sevgili takipçilerim.
Ne yapacağız biliyor musunuz?
Evet.
Benim de söyleyeyim bakalım. Bebeğim, bilin bakalım ne?
Bilin bakalım ne yapacağız. Bugün anneannenin günü vardı değil mi? Arkadaşları geldi. Merve Gil geldi. Hoş geldiniz Merve. Ne yaptınız bakalım anlatın.
Meme, meme aynaya bak.
Vallahi çok güzel geçti.
Meme aynaya bak.
Tamam bakacağım, dur bakayım.
Kutular geldi, kutular.
Güzeldi, günümüzü yaptık.
Heh.
Kur'an'ımızı okuduk.
Masa örtümüzü nereye koyduk Merve?
Ondan sonra masa örtüyü annem çırpılacak herhalde ya.
Ha ben
Annemin arkadaşları geldi. Gün arkadaşları.
Aynen annemin arkadaşları, gün arkadaşları geldi. İyiydi, güzeldi.
İyi.
Yedik, içtik, kahvemiz, çayımız, çorbamız.
Oh ne güzel. Ne güzel ne güzel.
Vallahi güzel.
Şimdi de akşam yemeğine geçtiler.
Aynen yemek yaptık. Aynen öyle. Çok geç gittiler. Anca hazırlayabildik yemekleri. Burada pilavımız var, etimiz var.
Olsun şöyle pilav.
Salata türlerinden koyalım. Azıcık bunlar kaldı.
Şöyle.
Hı, onlardan da koyalım anne.
Olunca ya, acıktım ne?
Bu ne, bulgur salatası mı?
Ay ay çok güzel oldu.
Evet.
Bayıldılar.
Mısır, havuçlu falan çok güzel.
Vallahi bayıldılar.
Evet bakın şöyle.
Çok beğendiler.
Ondan sonra da sen dondurma yapabilirsin.
Şurada da kuru fasulye çorbamız var. Tarhana çorbası, kuru fasulye.
Sen, sen, sen masada
Vişne hoşafı değil mi bu?
Vişne hoşafı.
Hmm, böyle.
Aynen etimiz var. Ben salatalardan koydum.
Babam de oyun oynuyor şöyle.
Şimdi masaya git.
Salataları nereye koyayım?
Öyle geleceğim ben.
Onu şey yapamadım.
Salata tabakları vardı ya kayık, onları al.
Biraz işim var. Gidin, gidin.
Ha bak. Şunu, ha o da olur. Ha o da olur. İyi güzel geçti ha.
Aynen.
İyi ne güzel.
Sabah geldi.
Ha.
Erkenden.
Hani poğaça börek yok mu o da? Var değil mi?
Vardı, az kaldı. Bitti çok.
Ha iyi.
Hepsi. Ha geldi.
Bir dakika aşkım. Ha.
Mehmet, şuradan bir tane de gel gelmişti koca bir kaplumbağa da.
Ha.
Onu, onu yolladım.
Bunun bir eşi daha vardı Merve.
Ha, iyi yapmışsın.
Ben ona da mantar koydum.
Tamam birazdan ben de geleceğim.
Ha, tamam.
Mantar da şey yaparız.
Tamam.
Mantar sote falan yapmışsınız.
Evet çok güzel oldu. Yendi.
Herkes çok beğendi. Hele bu şey bulgur salatası.
Mantarlarımız da yendi.
Herkesin çok hoş.
Harika o.
Evet, ben de.
Şalgam değil mi? Şalgamlı.
Şalgam suyundan kaynattım.
Şalgam suyuyla kaynatılmış.
Bunu ne, ne koyacağız anne? Ha, bu salataları koyacağız.
Şurada köy mantarımız.
E koyacağız mı patates salatası?
Ne kendin bilirsin.
Normal salata da var.
Kendin annem artık hangisini koyarsan bak şuraya koyayım.
Koy istersen.
Koyayım mı?
Hı.
Onu koy he. Turşu vardı işte. Ha buranın altı turşu vardı geçen de.
Acı biber turşusu.
Acı biber. Ha, biz yemiyoruz ya acı o yiyor. Daha da varmış Merve. <laughs> Kalabalık.
Kalabalık mıydı anne? İyi ne güzel.
Komşu, komşularımı da çağırdım. Onlar da geldi.
Hem gün arkadaşları hem komşular iyi sitede.
Evet, vallahi iyi oldu ya.
İyi olmuş.
Merve'ye de iyi oldu.
Evet, bana da iyi oldu. Eski komşularımı gördüm.
Evet.
Yeni arkadaşlarıyla tanıştım.
Yeni arkadaşlarımız e,
Yeniler eskiler karıştı. Ha, ne güzel. İyi ya, annem için de değişiklik oldu.
bunun üstüne azıcık daha koyayım mı turşu?
Oldu oldu vallahi güzel. Ne yani? Sen bilirsin.
Karnabahar turşusu bitti. Çok güzel olmuş dediler, yediler vallahi. Turşu çok güzel olmuş dediler.
Bizim yaptığımız mı? Ha.
Güzel olmuş dediler.
Lahan şeyle beraber yaptıydık. Lahana sarmasından sonra yaptığımız turşu o da.
Şeyleri hangi tabakları alacağız ki?
İyi, bayağı yemeklerimiz de var. Salatalarımız da var. Bugünün akşam menüsü böyle. Merve de biraz çekim yapmış arkadaşlar. Bu videomdan önce büyük ihtimalle onu izlersiniz.
Yaptım bilmiyorum ama artık.
Olduğu kadarıyla bakalım, inşallah bakalım. Dik çekim olmadığı sürece sıkıntı yok ya.
Yok yan yana çektim ya.
Heh.
Karnabahar altta da varmıştı, Merve çıkarttım.
Nerede? He.
Turşunun içinde.
Karışık şey yaptıydık ya, kurduyduk ya.
Evet.
Bunları götürüyorum.
Hı. Haydi götür bakalım sen onları, masamız böyle hazırlansın. Sevgili dostlar.
Kompostunu da şey yapalım.
<clears throat> Vişne kompostosu çok güzel.
Kompostumuz da var.
Gördüm şimdi.
Onu da şuraya koyalım da.
Şöyle. Soğukça vallahi doğal, en doğalından. Yazın. Annemin, bu bizim bahçenin mi? Değil mi bilemedim. Bizim bahçenin değil mi?
Bahçenin, bahçenin geçen sene şey.
Tamam, doğru.
Geçen sene kayısıyı çok yaptım. Vişne yapmadıydım.
Hı hı.
Bu sene de vişne almadım. Dolaptan.
Olsun, şöyle kuru fasulyemiz falan da var. Bakın. Sürahimize dolduralım doğal içecek bahçemizin. Annemin kendi yaptığı et kavurmamız falan var. Şöyle pirinç pilavımız var. Bugün menümüz bizim böyle dostlar.
Çok şükür Allah'ımıza. Her şeyimiz var.
Misafirleri geldi annemin. Gönderdi onları, iyi. Poğaça börek de var. Onlar az kaldı diyor Merve poğaça böreği.
He, yedik az kaldı. Olsun yeter. Çayın yanına yine şeyimiz.
Ha, onları da çayın yanına şey yapalım, çıkartalım sevgili dostlar.
Yani çocuklara bir şey ayırmadım ben ya.
Ne? Ne ayırmadım?
Çorba çorba.
Ne ayır?
Artık ayırayım.
Çorba sıcak diye mi?
Sıcak mı?
Ha. Ha, yeşil salata da yapmışsınız bak şurada mevsim salatası.
Ben şuradan koyayım mı? Kepçe burada var.
He tamam, ben onu arıyorum. Azıcık koy yani, birer kepçe koy yeter.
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 Aynen etli etli diye severim. Sohbet ediyorum dedemle diyorum.
Hmm. Bunları şey koyan mı? Yer sofrası koyan mı?
Olur. Daha iyi olur.
Öbür kırmızı bezli nerede sofra bezimiz?
Biz mi yapıyorum, yerden yapıyorum.
Bir söyle de ona göre şey yapalım istersen.
Kıymalı mı çorba?
Evet.
Ah, kıymalı çorba çok severiz.
Hmm. Çocuklar da içeride oynuyor. Arkadaşlar, bugün hep birlikte ailecek güzel bir akşam yemeği yiyelim. Hep birlikte.
Yemek anlayamadım. Bırak herhalde arıyor. Kapıyı bir açıverin bari.
Ha? Ha, dış kapıyı mı? Dur bakalım.
Dış kapıyı bir açın.
Şöyle dede torunlar oynasın bakalım. Ha.
Kurak, kurak, kurak kurak.
Ya
Bu kurakları çekiyorum.
biz,
Kulak mı çekiyorsun onunla?
Evet.
bak biz Emir'le oynuyoruz.
Oynayın bakalım şöyle.
Bak ya. Değil mi
Ha.
Emir istemiyor.
dedesi? O tatlı bunlar.
Seninkini de çekeyim mi?
Tatlı kuzular.
Ha?
Seninkini de çekeyim mi?
Oo.
Ha, çek bakalım. Hadi onu mutfağa koy, yemeğimizi yiyelim artık, tamam mı?
Meme bak şuna bak.
Ee,
Evet, gördüm.
Büyük hatta az önce.
tamam.
Büyük şey şöyle masamız kuru, kuruluyor.
Benim tatlım benim. Dedesi.
Kur'an'ı sadece
Oo, kulağımı şey yaptı.
Aa, bu, bu ne? Meme sen
Bunu çekeriz zaten. Sığmaz olur.
Ne aşkım?
karnabahar turşusu.
Yok, birazdan yiyeceğim. Beğendin mi sen karnabahar turşusunu?
Ben kızıma yine koydum.
Çok güzel oldu biliyor musun karnabahar turşusu?
Baba.
Baban geldi.
Aa, baba gelmiş, baba gelmiş.
Hı.
Koş. Koş.
Babam kapatmadı demek ki kapıyı. Dur.
Dur, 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 dur.
Şöyle yapalım, şunu kaldıralım şöyle.
Sen dur hatun, dur.
Tamam şimdi bakalım.
Hı. Evet arkadaşlar, bugünkü yeme yemeğimiz.
Hep birlikte yiyeceğiz ailecek.
He, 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 torunlarımla beraber.
Değil mi? Ne güzel.
Evet, ne güzel bak bak.
Leziz.
Evimizin neşeleri.
Evimizin neşeleri bunlar herkes böyle.
Hem de, hem de bir üçüncü bölüm.
Ya.
Haydi bakalım, bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Şöyle çocuklar da izlesin çizgi filmini. Heh, kes bakalım. Şöyle.
Salatamızı şey yapalım.
Kestim beni. Kestim beni.
Bu tuzun da hiç şey yok mu?
Kestin mi aşkım? Bir el salla bakalım. Hı?
Yani
Evet ya, tuz iyi değilmiş hiç.
ikinci bölüm.
İkinci bölümde ne varmıştı ikinci bölüm?
Yemeği bir tane karısını görmüştüm de o.
Hmm, bir nasılsınız, iyi misiniz de bakalım. Takipçilerimize bir selam söyle şöyle. El salla bir.
Ne, nasılsınız?
Sizleri çok seviyorum de.
E, bu, bunu, bunun ne olduğunu biliyor musunuz?
O kaşık. Şeker kaşığı.
Hayır.
Evet, şeker kaşığı.
Ama turşular da yapabilir.
Evet, turşu da kullanılabilir.
Turşunu çok mu beğendin sen?
Karnabahar turşusu.
Karnabahar turşusu beğendin mi?
Evet, evet, et pilav var değil mi?
Et pilav mı var? Bir de et pilav varmış. Bakın bakın bir de et pilav varmış şöyle.
Ve ve üçüncü bölüm.
Hı?
Ke kes.
Kes. Üçüncü bölüm. Allah Allah. Montaj yapıyor bu da kendince. <laughs> Üçüncü bölüm diyor baksana. Vallahi şöyle salatamızı da hazırlıyoruz. Hazır olsun.
Yem yem ha? Dur.
Dördüncü bölüm.
Evet.
Haydi bakalım bizlere afiyet olsun arkadaşlar.
Keselim.
Hadi bir bay bay yap bakalım. Bir görüşürüz de. Hoşça kalın de.
Hoşça kalın kes. Kesiyor.
Hadi bir hoşça kalın de.
Hoş, hoşça kalın dedim.
Dedin mi? Hadi bakalım.
Hoşça kalın.
Haydi bakalım. Heh. Evet, yemeğimizi yedik arkadaşlar. Yedikten sonra şöyle çaylarımızı da hazırlıyoruz. Bakın. Şöyle Merve'nin eline sağlık, kurabiye yapıp gelmiş şöyle. Bak ne güzel olmuş.
Benim ellerime sağlık değil mi? Ne güzel
Evet.
Annem de bak ne güzel kek yapmış valla.
kek yapmışım. Damla çikolatalı kek yapmışım.
Aynen öyle. Damla çikolatalıymış.
Damla zehirli.
<laughs> Annem de bak kendini anlatıyor şöyle.
Ya.
Hazırlamış neler.
Bunun tarifini defterime yazsın. Benim not defterim bu da.
Evet.
Tarif.
Komşular hepsi istedi abi.
Evet.
Tarifi mi?
İstiyoruz diye aynen.
Verin verin güzel.
Bunları sen, sen deftere yaz da.
Beş, altı kişiyiz anne.
Şöyle sizlere
Çocuklara da koy.
Sandviçi bitmiş bunların.
Ee,
yirmi dört tane çıkıyor anne bir şeyden.
şey de koydum. Bundan koydum mu? Yine yine bir tane koydum.
Değil mi?
Şöyleden koydum.
Evet.
Evet.
köstebek pasta tarifi falan arkadaşlar bakın.
Annemin defteri o.
Annemin defteri, daha neler var. Bu şekilde haydi bizlere çaylarımızı da hazırlayalım.
Tamam.
Afiyet olsun.
Sen bugün ben çaylar doldururum o zaman.